Merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf'la beraber doksan dokuz gece oynayacağız. Yanımda Yusuf var. Merhaba Yusuf.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar son bir altmış video falan daha yükleriz. Seride üç kan altmış serilerde.
Kaçıncı? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Dark Riddle seri, serisi de gelecek ama sekiz bölüm falan olacak.
Açayım mı kanka?
Aç.
Arkadaşlar bakın doksan dokuz gece bir nokta
doksan dokuz Nights yazıyor arkadaşlar. O yerleri değişiyor oyunların. Yusuf bize doksan dokuz geceyi seçebilir misin?
arkadaşlar bir nokta dört K yani kadar.
Şu anlıkta oynayan, şu anlıkta oynayan kişi.
Arkadaşlar ben başladım. Çağrı'yı bekleyemem.
Oho ben de başladım da ben de sıfır. elli oldu. yüz. E beni şey attı.
He?
Arkadaşlar beni yatak ölçülerine attı. Bek evet arkadaşlar geldim. Yanlış şey oldu. Ben kuleye gidiyorum. Aa yardım etti. Arkadaşlar kule yok. Lan? Kule mi yok bana mı öyle geliyor?
Çağrı yardım et.
Kule mi yok bana mı öyle geliyor?
Kanka kule niye yok?
Yoksa biz yanlış yerden mi gittik acaba? Yok. Arkadaşlar yanlış yönden gittik.
Aa!
Ben onu kazıyorum. Ne yaparsınız yapın. Arkadaşlar bir dakika yirmi iki saniye sonra gece olacak.
Böyle bir güncelleme geldi.
Daha iyi.
Arkadaşlar bu da benim laptop.
Lan oğlum benim şeyim. Kanka kule vardı. Kule almışlar. Arkadaşlar kule nerede? Arkadaşlar kule yok. Şaka maka oyunda şu an kulüpte kule yok. Bir tane de ayı var. Sağ ol ben dokunmadığın için.
Aa, arkadaşlar pis hayvanı öldürdüm. Bu niye tek atıyor? Hayır bu niye te sadece pis hayvana tek atıyor?
Ne bileyim. Ben çocuğu kurtarmaya gidiyorum. Bekle çocuk. Seni kurtarmaya geliyorum.
Bak.
Lan adam çatıya çıkmış. Lan güncellenmiş burası. Kulübe güncellenmiş.
Neredesin?
Kulübe. Kulübedeyim. Kulübe güncellenmiş. Arkadaşlar.
Red. Arkadaşlar Red Star.
Burada saklanılır.
Çağrı sakın. Orada doğuyor adam.
Kulübede.
Evet.
Allah gece oldu. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Vallahi orada doğuyor. Ben ben baktığımda orada doğuyordu.
Aa!
Doğ.
İki katlı bu arada, gördün mü? İki katlı olmuş kulübe.
Tamam da kanka bir şey bulabildin mi?
Hiçbir şey. Tahta buldum bir tane, o kadar.
<laughs> Ver bakayım bana.
Sonra vermem artık.
Ya ver ya.
Oo, hepsi kaçtı şeyi. Deli misin oğlum?
Arkadaşlar ben bir tane yani inek eti
Oğlum diye. Arkadaşlar nerede bulacağız ikinci çocuğu? Pardon, birinci çocuğu.
kulübede mi oluyor genellikle?
Kulübede yok. Aha, bir ton tane eşya var. Şaka. Samanla pişiriliyor mu lan?
Kanka yine kulübe.
Saman pişirilmez ki. Lan saman ekebiliyorsun.
Ne? Ha?
Saman niye ekemiyorsun?
Kemiğim yok sanırım. Yes. Kanka kuleye gidelim.
Lan kulübeye kulübeye kulübe. Kule yok, kulübeye. Gel oğlum. Ha, elemez. Gel. Gel. İki katlı olmuş kule artık. Bak güncellenmiş.
Oo. Çocuğu ben alacağım.
Büyük yokmuş ki. Selamünaleyküm.
Çocuk var.
Çocuk nerede?
Kanka sen burada kaldın mı?
Kaldım az önce. Baktım buraya. Elmas var. Yusuf elmas var. Kanka ama. E, altın var.
Ölme.
Altın var. Ama alamıyoruz. Arkadaşlar. Aa. altmış canım var arkadaşlar. Ben daha buldum. Arkadaşlar ben bildiğin saçma sapan yerlerde duyuyorum. Taş var. İşe yarar mı? Arkadaşlar taş işe yarar mı? Lan ışınlandım.
Kanka biz bu çocuğu nereden bulacağız?
Evet. Biz normalde iki çocuk falan bulurduk yani, değil mi?
En iyisi düşünüyorum. Yes.
Ne oldu? Hadi hayat strip zaten. Ben gittim. Hani derken.
Hadi ya.
Hadi ya.
Abi.
Kurtu öldürdüm bir tane.
O elmas var.
Ekmek yaptım. Samandan ekmek yaptım.
Göster.
Bak.
Atsana bir bana.
Bu ne domuz e- Yusuf al kurt eti.
Hayır ya, bu pis hayvan eti.
Kurttan aldım oğlum.
Hayır ya, bu pis hayvan.
Oğlum vallahi yemin ediyorum kurttan aldım vallahi. Yemin ediyorum.
Aha gel.
Ha.
Bana somon ekmeğini ver.
Bence kulübede saklanak. Bence kulübede saklanak.
Hayır, adam orada doğuyor.
Nasıl oğlum, ben kulübeye gidiyorum. Hala hala iyi geceler. Zehirlenirsen ama kapatma. Hadi ben kulübede saklanıyorum abi. Ne yaparsın? Gece oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm.
Bari burada bakayım. Oo, adam sesi duydum.
Yemin et.
Çağrı, senle günümüzü burada geçirelim mi artık?
Ne? Yok oğlum, doğar burada belki. Ben bir sadece bugünlük bence burada kalır. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bence de burada kalır. Üst kata gelemiyordur. En fazla alt kata bakar. Arkadaşlar otuz
Oy
saman ne alaka?
sandık, sandık, sandık. Aa, geldi, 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 geldi.
Hani oğlum. Yusuf sandık aldım.
Ya bana ver sandığı ya.
Sandık var. Bura bizim kulüp evimiz olsun mu?
Olur.
Bence de. Heh tamam, sabah oldu.
Yok, iki, bir.
Bak Orhan. Alt kata koyak bence.
Ay bismillah.
Aha. Lan bir sandık daha kazandın diyor. Yo. Ha pardon, yanlış yer.
Kanka sen odun.
Kanka bence bunu ben
Kanka sen
oradan birkaç eşya toplayak.
öyle gidelim değil mi?
Bir ton tane eşya aldım.
Bana ver bazılarını silah varsa. Ya kılıç ver ya.
Kazma, balta vereyim mi?
Yok kılıç.
Ver. İki tane kılıç varmış Yusuf, şanslıyız.
Yes. Ver.
Al.
Balta.
Balta bir tane, o da bana kalsın. Hadi şey, hadi yine iyisin. Arkadaşlar Yusuf çok şanslı. Oha! O odunu oğlum çok çok hızlı kazıyor. Baltayla. Ben odun toplayacağım.
Aa, geliyor. Geliyor. Aa!
Arkadaşlar ben odun toplayacağım.
Yardım et.
Bakamıyorum, odun topluyorum hala.
Gel.
Her yerde beni arıyorlar. Sıçtım sıçtım.
Arkadaşlar Yusuf nane yedi.
Çağrı gel şunu öldürelim gel.
Arkadaş dur dur dur. Kanka yirmi iki tane odunum var.
Beni yiyecek beni bakıyor.
Kanka yirmi iki tane odunum var.
Gel kulübeye gidelim. Evimiz ya artık orası bizim.
Aynen evet. Hadi kulübeye, kırk üç saniye sonra gece olacakmış zaten. Aha arkadaşlar biz buraya artık evimiz sayıyoruz. Selamun aleyküm.
Evim canım evim. Çağrı gelsene yukarı.
Sandığa bir şey koymaya çalışıyorum.
Aha.
Aha nane yedik. Gel. Allah.
Buraya.
Nane yedik. Yedik ya naneyi.
Sizden korkar.
Aa geldi arkada. <laughs> Neredesin o? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yardım edin. Kim vuruyor lan? Aa!
Aa!
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Ben ona vurdum.
Üzerime titreyen. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Şimdilik hoşça kalın, bay bay.